AirPods nasıl güncellenir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. AirPods güncellemesi yapmadan önce kullanıcı yorumlarını okumanız faydalı olabilir. Bazen güncellemeler kullanıcılar tarafından beğenilmiyor. Bu tarz yorumlar Apple forumlarında Apple'ın güncellemesiyle ilgili YouTube ve Twitter adreslerinde bulabilirsiniz. Genellikle olumsuz yorumlar geldiyse güncelleme yapmadan önce bekleyebilirsiniz. AirPods güncelleme işlemi için öncelikle cihazınızı şarj kutusunun içine yerleştirin. Şarj kutusuna enerji verdikten sonra bunu Lightning U S B kablosu veya kablosuz şarj aleti ile gerçekleştirebilirsiniz. iPhone veya iPad'iniz internete bağlı olmalıdır. AirPods'unuzu iPhone veya iPad'inizle eşleştirdikten sonra bir süre bekleyin. Eğer yeni bir güncelleme yayınlandıysa otomatik olarak indirilecek ve kurulacaktır. Eğer ki kurulum ile ilgili bir sorun yaşarsanız AirPods'unuzu resetleyebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.